Bugün 6 Ocak 2021. Koyunlarımızı suya çıkardık. İçeride de yem verecekler ahırda. Onlar yem verene kadar biz de buralarda koyunları otlatacağız, yaydıracağız. Ondan sonra içeri gireceğiz. Normal şartlarda bu havalarda koyunlar dışarıda olur. Ama dışarıda hiç ot kalmadı. Aylardır yağmur yağmıyor. O yüzden çıkardık. Koyunlar ikiye bölünmüş durumda. İçeridekiler kuzuladılar. Kuzulayanları dışarı çıkarmıyoruz. Yani çıkarıyoruz. Bu şekilde suluyoruz. Oyalanmadan geri götürüyoruz. Kuzularından ayırmıyoruz. Bunlar daha kuzulacı, doğurmadılar. Bunları çıkarıyoruz. Şöyle yarım saat, bir saat, günde 2 defa çıkarıyoruz. 3 defa yem veriyoruz. O şekilde hayvanlarımızın bakımı yapılıyor. Bir 200-250 kadar burada var. Bir 200-250 kadar içeride var. Doğurmuş olanlar. Yani toprak kupkuru, hiçbir şey yok. Mecburen içeride besiye aldık. Bu sene böyle oldu. Normalde kar kapatmayınca hiçbir şekilde içeri almıyorduk. İçeride yem verecekler. Saman, yem. Bunlar da hem buradan ırmak boyundan da sulanmış olacaklar. Hem biraz bacakları hareket etmesi gerekiyor bu hayvanların. Biraz yayılacaklar, hareket edecekler. Ondan sonra içeri gireceğiz. Saat 4.30-5 gibi hava kararırken bir daha çıkacağız. Son yemi vereceğiz, günün son yemini. Ondan sonra içeridekilere aynı işlemi yapacağız. Bugün içinde böyle 3 defa tekrarlıyor. Buradan ırmak akıyor.
Bak. Böyle yaramazları da var. <laughs> Yok değil. Ama en yaramazları kuzuladı. O yüzden bunlar uslu tayfa. Biraz daha rahatız, yorulmadan koyunları yaydıracağız. Ot balyası veriyoruz, saman veriyoruz. Samanla beraber yem veriyoruz. Şurada karayosunlar var. Onları yaylıyorlar. Şu bizim köstek dikeni dediğimiz otlar. Onları yaylıyorlar. Normalde buralar yemyeşildi. Bu sene yağmurun yağmayışı her tarafı kuruttu. Babamla beraberiz. Tamam. Su içen içsin diyor, ırmaktan karşıya atlamasın diyor. Buradan bir ırmak akıyor, bizim evimizin önünden bir ırmak akıyor. Biz şu an iki ırmağın arasındayız. Irmakta da su çok azaldı. Geçen de bir kar yağdı, o zaman bir çoğaldı. Ondan sonra tekrar sular azaldı. Müthiş derecede bir kuraklık var. En başta da dediğim gibi bu sıcaklıklarda koyunların içeride ahırda kalması pek sağlıklı değil. Hani biz şöyle deriz, koyunu soğuktan değil sıcaktan koruman lazım. Koyun soğuktan kolay kolay etkilenmez ama sıcak koyuna yaramaz. Dışarısı da bu durumda. Dışarısı da bu durumda, mecburen içeri alıyoruz. Kulaklı. Bu bizim kangal melezi köpeğimiz, dişi. Ne varsa melez de var. <laughs> İlk köpeklerimizden. Karşıda Nazlı var. Buralarda çok dik. Yürümek çok zor. Şimdi bunları sokacağız. Ardından kuzulu koyunları kuzularını ayıracağız. Kuzular yemlerini yiyecek. Yem yiyecek kadar büyüyenler. Yemlerini yiyecekler o sırada. Analarını dışarı çıkaracağız. Onlar sularını içecekler. O sırada evdeki iki kişi o kuzuların analarına yem verecek. Hayvanlar eve götüreceğiz. Sularını içecekler. Evlerine götüreceğiz ahıra.
Onlar yemini yedikten sonra kuzularla birleştireceğiz. Kuzular analarını emecekler. Akşam tekrar bunları çıkaracağız. Aynı döngü devam edecek. Akça. Akça. Kim oğlum? Haydi. Haydi. Evet. Akça. Kangal. 9 yaşında. Gel. Akça. Şu çok yaramaz şu var ya şu. Akbaş diyorum ben ona. Oğlum. Hadi Poyraz. Arkadaşlar buralarda bir şeyler olmuş. Ya başka köpeğin kokusu var ya başka bir hayvanın kokusu var. Bir şeyler var. Dişiler bunu sezdi. Poyraz da dişilerin hareketlerini görünce oraya geçti. Akça da olan biteni anlamaya çalışıyor. Kuzulu koyunları da içeri soktuk diyelim. İnşallah onları da video alma imkanım olur. Onlar biraz çok aksiler. O yüzden telefonla uğraşmak pek, pek mümkün olmuyor. Ama diyelim ki videoyu alamadım, şöyle anlatayım. İçeri soktuk dedim. Kuzularını birleştirdik. Ondan sonra kuzusunu kabul etmeyenler varsa onlarla ilgileniyoruz. Kuzusunu kabul etmiyor mesela. Bir kişi koyunu tutuyor, diğeri kuzuyu emziriyor. Elinle. Ememeyen var mı? Kabul ediyor ama kuzu emmeyi bilmiyor. Öğrenememiş. Normalde %90'ı içgüdüsel olarak annelerini emiyorlar. Ama arada tek tük illaki çıkıyor. Annelerini ememiyorlar ya da annesinin memesi çok sarkık oluyor. Hayvan memeyi yukarıda arıyor, o yüzden ememiyor. Bunları hep takip etmek gerekiyor. İş güç. Sabah 8'de bir giriyoruz. Gece 11, 12 anca çıkıyoruz. Kuzularla ilgilenmesi. Kuzular yani bebek gibi. Altı ıslak olmayacak, üstü ıslak olmayacak, karnı tok olacak, üşümeyecek. Hepsini tek tek takip etmek gerekiyor. Ve bu kadar koyunun yarısının ikiz doğurduğunu düşünelim. Yarısının tek doğurduğunu düşünelim. Yani aşağı yukarı 2-3 katı bir hayvan. Uğraşmak çok zor ama çok da zevkli. <clears throat> Şu an koyunların çoğu diğer tarafta. Babam önlerinde. Köpeklerin sesleri geliyor. İz sürüyorlar karşıda sıklıkta. Görünüyor mu bilmiyorum.
Nefes nefese iz sürüyorlar. Ya domuz geçti, ya kurt geçti, ya köpek geçti biz gelmeden önce. Bir şeyler oldu. Şu koyunumuzun da kuzusunun birisi düşük. Birisi de sonradan öldü. Birisi ölü doğdu, birisi sonradan öldü. Keyifsiz biraz, yayılmıyor. Gerekli tedavilerini de biz yapıyoruz her akşam. Hepsiyle tek tek ilgilenmek gerekiyor arkadaşlar. Yorucu mudur? Ve çok yorucu. Her yerimiz ağrıyor. Yeri geliyor ya lanet olsun diyoruz ama o yorgunluk eve geçip oturunca ya diyorsun iyi ki yani şehirdeki hayata bakıyorsun. Şehirdeki hayatı da biliyoruz. İnsanlarla uğraşmaktansa hayvanlarla uğraşmak daha cazip. Zevkli de. Ben buradan bir gün ayrı kalayım. Hemen özlüyorum. Mesela dün Samsun'daydım. Burada değildim. Akşamına hani evde sıkılıyor insan. Yapacak bir şey arıyorsun. Acaba ölen kuzu var mı? İşte yavru köpekler ne durumda? Ne bileyim herhangi bir vukuat var mı? İnsan düşünüyor. Efendim? Tamam. He? Gördüğünüz gibi toprak kupkuru, hiçbir şey yok. Ama babam hep şöyle der. Yani sen bir şey yok sanırsın ama o yiyeceğini bulur der. Ben yine de öyle, ben bir şey yok diyorum, hayvanlar yapışmış, yayılıyorlar. En kötü ayağıyla kazıyor. Otun kökünü çıkarıyor. Evet, kimisi de gelmiş burada su içiyor. Buraya da birileri moloz dökmüş. Dağın başına, tertemiz mekana. Allah akıl fikir versin. He, nasıl geliyor? <laughs> Yani şu akılsız hayvan dediğimiz bile yabancının peşine gitmiyor. Tanıdığı adamın peşine geliyor. Gel. Çiftliğimiz şurada hemen. Canlı yayınlardan falan, Instagram'da canlı yayınlardan falan bilen bilir zaten. Defalarca çektim. Defalarca yayın yaptım.
Şu tarafa doğru gideceğiz. Yani bu hayvanların gün içinde yani hiç olmadı diyelim dize kadar kar var. Gene en az, en az bir saat hareket etmesi, yayılması, dolaşması gerekiyor. Koyun böyle bir hayvan. Hani biz şöyle deriz bizim buralarda. Anadolu'nun diğer yerlerinde de var mı bilmiyorum. Yani koyun dediğin hayvan, koyunculuk yapıyorsan, koyun dediğin hayvan cenazende ağlatmaz, düğününde oynatmaz derler. Hani sürekli ilgilenmen gerekiyor. Cenazen de olsa bu hayvanı dışarı çıkaracaksın. Bu hayvan gezeleyecek, yayılacak. Düğünün de olsa bu hayvanı çıkaracaksın, gezeleyecek, yayılacak. Zor mu? Zor. Hep ilgi istiyor. Ne bileyim tek tek bütün hayvanlarla ilgilenmen gerekiyor, yeri geliyor. Ama dediğim gibi bağımlılık yapıyor. İleri doğru geçiyorum. Evet, çiftlik şuradan biraz görünüyor. Şimdi bunların çan sesini duydukça içerideki kuzuların anaları da <laughs> meliyorlar oradan beri. Konteynerimiz var. Kulübemiz var, yaşadığımız evimiz. Şu arkadaki küçük çadır tavuk kümesi. Ortadaki çadır samanlığımız. Sol taraftaki kırmızı ahır bu koyunların ahırı. Sağ taraftaki kırmızı ahır kuzulu koyunların ahırı. Üst tarafta görünmeyen bir kısım daha var. Çukur, ters cephe. L şeklinde. Böyle dağın başındayız. Dünyada yaşanabilecek en güzel yerlerden birindeyiz. Bana göre, aileme göre, bize göre. Bak nereden çıkıyorlar bak. Şimdi aşağıda evdekiler meliyor, onlar da ona meliyor. Eve gitmeye çalışıyorlar. Tabii her dönem zevkli ama benim en çok zevk aldığım koyun yaydırırken hangi dönem derseniz yazın. Yaz akşamları bir de dolunay varsa yani o keyif başka hiçbir şeyde yok bana göre. Ay ışığı var, gündüz gibi dağlar taşlar. Koyunlar açılmış yaylıyorlar, çan sesleri böyle adamı dinlendirici bir şekilde yapışmışlar yere. Çan sesleri yani böyle dinlendirici bir müzik gibi. Ay ışığında her şeyi görüyorsun. Arada bir böyle köpeklerin hareketleri değişiyor, anlıyorsun ki kurt geldi. Sakince onları izliyorsun. Nefes sesleri geliyor böyle. Havlamıyorlar kurt yaklaşınca. Nefes sesleri geliyor. Nefeslerini dinliyorsun. Şu tarafa gidiyorlar, bu tarafa gidiyorlar. Hafif serinletici bir rüzgar, sabahtan beri yanmışsın.
Yazın dolunay olduğu zaman bambaşka. Buradan biraz daha net görünüyor galiba. Evet. Köyün aşağı yukarı 1,5-2 kilometre dışındayız. Tek problemimiz var. Elektrik yok. Onu da güneş enerjisi sistemiyle hallediyoruz. Ha nedir? Televizyondur, buzdolabıdır, çamaşır makinesidir. Bu tarz aletler çalışmıyor. Ama çok şükür karanlıkta da kalmıyoruz. Sadece kışın problem oluyor. Bu güneşli havalarda pek sıkıntı olmuyor. Kışından ne yapıyoruz mesela? Şu an tam zamanları. Normalde bu tarihlerde kar yağardı. Bu tarihlerde de kurtlar artık üreme zamanları mıdır nedir bilmiyorum. Yani şu karşı tepeden bir posta kurt olur. Saat 8-9 dedim mi? Şu karşı tepeden bir posta kurt olur. Buna karşı da köpeklerini de can güvenliğini sağlaman lazım. Köpek bu hayvan. Hani nedir? Koyunlarını kurtlardan korumak için besliyorsun. Çok şükür bugüne kadar kurttan yana hiçbir sıkıntımız olmadı. Ama köpeğin cesur olması da sıkıntı. Nedir? Kurdun sesini duyduğu zaman ya da kokusunu aldığı zaman köpek fırlıyor gidiyor. Bu kurt kapanı hikayesi var ya, hani kurt kapanı diye bir taktik. Bu Türk tarihinde savaşlarda da kullanılmıştır. Turan taktiği de denir tarihte. Bu taktiği uyguluyor bu kurtlar. Gerçekten uyguluyor. Ben buna şahit oldum ve iki köpeğimizi biz kurtlara yem olarak verdik. Kurtlara yem olarak verdik. O günden sonra tedbirli davranmaya başladık. Nedir? Köpeklerimizden şüphemiz mi var? Hayır. Asıl köpeklerimizin cesur olmasından dolayı biz geceleri ne bileyim işte tavşan uykusu mu derler, tilki uykusu mu derler, diken üstünde uyuruz. Köpeğin biri hav dedim mi hemen birisi uyanır bakar. Gitmesin, uzaklaşmasın, kurdu kovalasın, uzaklaştırsın, geri gelsin. Hani kurdu öldürmeye, boğmaya giderse sıkıntı. Çünkü kurt mesafeyi açmadan gidiyor. Mesafeyi açmadan gidince de bizim köpek diyor ki ha yakaladım, ha yakalayacağım, ha yakaladım, ha yakalayacağım. Kurdun tuzağına düşüyor. 8-10 kurt ya da 3-5 kurt hiç fark etmez. 2 bile olsa yeter. Kurtların tuzağına köpek düşüyor. Bu sefer ne oluyor? Bütün kemikleri kafası hariç hepsi çöp. Ölmüş mefta.
O yüzden geceleri de jeneratör çalıştırıyoruz. Jeneratörle dışarı ışık veriyoruz. Kurt ışığa pek yanaşmaz. Ha nedir? Aç hayvan. Aç olunca yaklaşıyor. Işık mışık, silah milah. Yani dinlemez. Ben gözümle silah sesinden korkmadığını, ses fişeğinden korkmadığını gözümle gördüm. Aç olursa takmaz. Tek caydırıcı şey köpek. <laughs> Yani köpeğin çok cesur olması da iyi bir şey değil. Köpeğim şöyle cesur, böyle cesur, bununla övünmek. Yani ben en cesur iki köpeğimi kaybettim. Yani cesaretlerinin kurbanı oldular, kurtların değil. Psst, yavaş, nereye gidiyorsun öyle? Psst. Kuzum. Psst. Bak bak yaramıza bak, nereden geliyor. Aksi ya. Psst. He? Tamam. Kurtlar da Allah'ın bir yarattığı can. Köpekler de Allah'ın yarattığı bir can. Koyunlar da Allah'ın yarattığı bir can. Kurt karnını doyurmak için koyun sürüsüne dalmaya çalışacak. Köpek ekmek yediği kapının hayvanını korumak için canı pahasına mücadele edecek. Koyun da köpeğe ya da çobana sığınacak. Herkes kendi canının derdinde. Doğal bir denge. Biz karışmıyoruz. Hani av yapmaktır, şudur, budur. Bırak kurdu uzaklaştırsın, koyunu kurtarsın, yeter.
Almış mı koyun?
Nasıl baba?
Sürü içine almış mı?
Yok. Aşağıda görünmüyor.
İyi baktın mı?
Ben göremiyorum. El salla baba.
Ha?
El salla. Samsun'dan selamlar de.
Kime selam yollar?
Herkese yolla. Memlekette kaç kişi varsa 80 milyona yolla.
Ha.
<laughs>
En büyüğünden en büyüğüne kadar. Allah'ın selamı başınıza olsun. Bize de dua edin. Allah yolunuzu açık etsin.
Amin. Baba koyun beslemek, çobanlık yapmak insanda bağımlılık yapıyor mu?
Ben niye evde duramadım şimdi?
Hastası olduğun için.
He.
<laughs>
Oyundan dövüşmeyince rahat olamayım ben. Gel.
Ben aşağı ineyim de bakayım.
Aşağı indi zaten koyun.
Yavaş yavaş dönüşe geçiyoruz.
Tamam. Şimdi dönüşe geçiyoruz. Son bir kez daha suya vuracağız. Maksat susuz koyun kalmasın. Bundan sonra bunları ahıra sokup diğer postaya çıkaracağız. Yola düştük. Eve doğru gidiyoruz. Şimdi ikinci postaya çıkaracağız. Onlar da aşağı yukarı bu kadar var herhalde. Bunları da sulayıp tekrar kuzularıyla birleştireceğiz. Fırsat olursa onları da çekeceğiz. Hadi bakalım.
Koyunu kuzuyu doyurduk. Son olarak atımızı sulayacağız. Ondan sonra köpekleri de doyurdum mu günlük rutin işlerimiz bitiyor. Yukarıda çeşmeden sulanacak, gelecek. Bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Desteklerinizi bekliyoruz. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın.